İki, üç.
üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok fazla çekilen bir tane video çekeceğiz. Zehirli jelibon. Ee, şimdi benim arkamı dön. Meryem, e, şimdi sen seç. Ama sakın yeme. Hadi seç bir tane. Sonra geri koy. Seçtin mi?
Dur.
Ee, bu mu seninki?
Hayır.
Sen ye. Sen ye.
Ee, yemeyeceğim.
Güvendesin. Bu mu? Bu mu seninki?
Yanlış dedim.
Hadi ye. Ye sırası. Ye ye, elinde tutarsın. Hı? Al bakalım.
Hangi sevgilim biliyor musun bu? Sanki. Güvenliyim.
Zehirli.
Hayır.
Zehirli o.
Hayır.
Zehirli. Ben onu seçtim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben kalk. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri evet bildirimleri de açmayı unutmayın.
Hiçbir şey unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Adınızı mutlu kalın.